Hallo.
Neredesin Cevahir?
Ya geldim işte küp şekerim.
Hadi neyse şu sürprizini yap da eve gideyim, geç kalacağım.
Kız elekçi. Mahvetmişsiniz dükkanı. Babama söylemezsem şerefsizim.
Şşt yavaş, ne oluyor?
Hii, ben alnımın teriyle kapattım o dükkanın zararını, tamam mı abi? Esas sen kendine bak. Çeyizlerimi çaldın. Gittin Mürsel'e şantaj yaptın. Sonra da dükkanın paralarını çaldın. Ben söyleyeceğim seni babama, faydasız.
Çocuklar ne bağırıyorsunuz ya?
Baba, Mürsel dükkanı batırdı.
Ne?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya baba ya, abim yalan söylüyor. Dükkan yerli yerinde duruyor. Abim gelip gidip kasayı boşaltıyor. Bir de benim çeyizlerimi çaldı.
Ya siz dünyadaki en faydasız evlatlarsınız herhalde ya. Ulan mezara tıkın. Rahat edin.
Bıraksana parçalayayım şunu.
Cevo!
Bıraksana.
Cevo! Bilal peşimize düştü hem de sopalarla.
Ne oluyor oğlum? Ev ulan burası. Ne lan ipini koparan buraya geliyor ha?
Geliyorlar. Neredeler lan?
Geliyorlar lan. Kimler lan? Kim geliyor?
Ulvi! Neredesin lan?
Destur lan.
Senin ne işin var lan burada?
Cevahir.
Öncelikle iyi günler. Kuddusi amca ve sevgili ev halkı. Şüküfe, ne işin var burada kız?
Sana ne Bilal?
Evet. Neyse ne diyordum ben? <clears throat> Sevgili Kuddusi amca, siz mahallemizin değerli bir büyüğüsünüz. Size saygımız sonsuz. Yalnız şu anda bahçenizde bulunan Sevim ve Ulvi adlı iki şahsiyeti alıp çıkalım biz. Diğerleriyle daha sonra görüşmek üzere. Sizi de ailenizle bu güzel gününüzle baş başa bırakalım.
Bana bak, sen bu evden birini alıp çıkmayı hiç aklından bile geçirme de asıl sen nasıl çıkacaksın bu evden onu bir düşün.
Cevahir. Bilal oğlum anlat bakalım derdin neymiş?
Ya Kuddusi amca, <clears throat> senin bu oğlun Cevahir bana çok yanlış yapıyor. Şüküfe'yi elimden almak için her türlü numarayı çekiyor. Şimdi de sırf beni rencide etmek için eski sevgilim Sevim'le Ulvi'nin arasını yapmış.
Höst ulan! Biz Ulvi ile birbirimizi seviyoruz. Seviyorsun değil mi?
Tabii.
Erkeksen sopasız gel.
Şşt kızım sus. Sessiz.
Kuddusi amca, Cevahir'i ne kadar sevmezsem seni de o kadar sever ve saygı duyarım. Al bu yüzükleri. Şüküfe'yi kimin daha çok sevdiğini düşünüyorsan ona tak. Ben senin kararına razıyım.
O zaman herkes gözünü kapatsın. Parmaklarınızı uzatın bakalım. Açabilirsiniz gözlerinizi.
Baba nasıl ama ya?
Madem siz benim kararıma razıydınız, ben de kesin kararını vermiş olanları tercih ettim. Bir daha da böyle çıkmayın karşıma.
Gün gün olmaz seni görmeden.